Trabzon'umuzun önemli isimlerinden, duayenlerinden Özkan Sümer hocamız birçok özelliğiyle bilinmektedir. Teknik direktör, başkan ve futbolcu olarak kendisi bilinmektedir ve şu anda musallada huzurumuzdadır. Son yolculuğa çıkarken hocamıza, teknik direktörümüze, başkanımıza dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Kendisinin mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi, helalliğinizi kabul eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için El Fatiha.
Allah rahmet eylesin.
Ne biliyorum ama. Evet. Tamam. Başkanım buraya. Tamam. Sana eşlik etmeye başladı. Tamam. Gelmek istersen gel. Tamam. Tamam. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.